Evet, merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde de sizlerle Şubat ayı örnek sorularını beraberce inceleyeceğiz. Toplamda on tane sorumuz var. Birinci sorumuza şöyle bir bakalım. Birinci sorumuzda eski dönemde e, kullanılan paralar hakkında bilgi verilmiş. Bu paraların ön yüzünde Atatürk resmi, arka yüzünde ise Mehmet Akif Ersoy, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan, Mevlana Celaleddin Rumi, bir de İzmir Saat Kulesi gibi resimler bulunuyormuş. E, bir de Barış Manço'nun Anahtar isimli şarkı sözleri verilmiş bize. Bu şarkı sözleri de bu paraların arasındaki bağlantıları bize söylüyor, ilişkileri bize söylüyor. Hasan amca bu devirde bir ev almak için üzerinde Mimar Sinan resmi bulunan paradan iki üzeri dokuz tane ödediğine göre Hasan amca aynı evi üzerinde Mehmet Akif Ersoy resmi bulunan paralardan kullanarak almak isteseydi kaç tane bu paralardan kullanması gerekirdi diye bize sormuş. Burada dikkat edecek olursak Mehmet Akif bulunan paranın üzerindeki değer yüz gözüküyor. Şarkı sözlerinden de yola çıkarak beş Akif bir saat kulesi yapıyorsa saat kulesinin beş yüz, iki kule bir Fatih yapıyorsa Fatih'in bin, beş Fatih bir Mevlana yapıyorsa Mevlana'nın beş bin, iki Mevlana bir Sinan yapıyorsa Sinan'ın on bin olması gerektiğini buradan bulabiliriz. Paraların değerlerini bulduktan sonra evin değerini bulabiliriz. Şimdi burada Sinan'dan iki üzeri dokuz, yani üzerinde Sinan resmi bulunan paradan iki üzeri dokuz tane kullanıldığına göre evin değeri ekranda gözüken miktar olmalı. Bunu hesaplamadan direkt üzerinde Mehmet Akif Ersoy bulunan paranın değeri yüz olduğu için bunu yüze bölerek taneyi bulabiliriz. Demek ki iki üzeri dokuz çarpı yüz tane para gerekiyor bize. Yani beş yüz on iki çarpı yüz. Bu da şıklarda olmadığı için bunu dönüştürürsek beş tam yüzde on iki çarpı on üzeri dört tane gerektiğini buradan söyleyebiliriz. İkinci sorumuzda dikdörtgenler prizması biçiminde bir meyve suyu ezilmiş ve dikdörtgensel bir bölgeye e, denk getirilmiş şekil olarak bize bu dikdörtgensel bölgenin alanı sorulmuş. E, biz zaten meyve suyunun kenar uzunluklarını biliyoruz. Bunların yerine yerleştirerek dikdörtgenin yüksekliği ve genişliği hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Buradan da dağılma özelliğini kullanarak alanı bulabiliriz. Fakat bulduğumuz alana bakıyoruz, şıklarda bulunmuyor. Bunu da ortak çarpan parantezine alarak cevabın B seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Ya da arkadaşlar bu soruyu x yerine herhangi istediğimiz bir değer vererek de bulabiliriz. Mesela diyelim ki x yerine bir verdik ya da x yerine üç verdik. X yerine üç verdiğimiz zaman ortaya çıkan alan şıklarda da çıkmak zorunda. Onun için x yerine verdiğimiz değeri şıklara da yazarak eşleşmeler sağlanıyorsa bu şekilde cevaba ulaşabiliriz. Eğer birden fazla eşleşme sağlanırsa o zaman x'e verdiğimiz değeri değiştirmemiz gerekir.
Üçüncü sorumuzda bir tane dikdört, e, dikdörtgensel bir kartonumuz var. Çevresi altmış kök iki santim olan. E, bu kartonu altmış eş kareye bölmüşler ve bazı kareleri kırmızıya boyamışlar. Toplamda kırmızıya boyanan karelerin toplam alanı yüz altmış santimetre kareymiş. Şimdi gör-, görüldüğü gibi bir kısmı yırtılmış. Bize yırtılan kısmında kaç tane boyalı kare olduğu soruluyor. Şimdi buradan şekli inceleyecek olursak, e, yırtılan kısma bakarsak kısa kenarı sağlam duruyor. Kısa kenarında beş tane kare olduğuna göre uzun kenarında da toplamda on tane kare olmalı. Çünkü toplamda elli tane kareye ihtiyacımız var. elli eş kareye bölünmüş çünkü. O zaman buradan karenin bir kenarına x dersek şeklin kısa kenarı beş x, uzun kenarı on x olduğunu söyleyebiliriz. Çevresinin otuz x olduğunu söyleyebiliriz. Zaten biz çevreyi biliyorduk. Bu eşlikten yararlanarak bir tane karenin kenarının iki kök iki olduğunu söyleyebiliriz. iki kök iki santim olduğunu. E buradan yola çıkarak karenin alanının da sekiz santimetre kare olduğunu söyleyebiliriz. Tüm kareler yüz altmış santimetre kare yapıyorsa o zaman yirmi tane kare var demektir. Bize verilen şekilde yedi tane kare boyalı. O zaman geriye on üç tane kare kalıyor. Demek ki yırtılan parçada da on üç tane karenin boyalı olması gerekir. Dördüncü sorumuzda bir tane havuzun kenarlarına, e, alanı kök içerisinde sıfır virgül sıfır altı yüz yirmi beş metrekare olan, e, kareler dizilmiş. Aralarında boşluk kalmayacak şekilde toplamda iki yüz tane eş karemiz var taş olarak. Bunlar dizilmiş. Buna göre bu havuzun çevresi ne, ne olabilir? Aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. Şimdi düşünürsek karenin, e, alanı belli. Yani karenin alanına bakarsak sıfır tam yüzde yirmi beş olduğunu söyleyebiliriz. Alanı bildiğimiz karenin kenarını da karekökle bulabiliyorduk. Demek ki bu karelerin kenarları sıfır tam onda beş metre olması gerekiyor. E, burada çevreyi bulurken şuna dikkat etmemiz lazım. Şimdi köşelerde dört tane karemiz var maviyle boyanan. Şimdi biz çevreyi hesaplarken bunların iki kenarını hesaplarız. İki kenarını da sayarız. Diğer geriye kalan tüm karelerin bir kenarını hesaplarız çevreyi bulurken. Yani burada dört tanenin dışında yüz doksan altı tane kare kalıyor. Onların bir kenarını hesaplayacağız. Yani bu kareler üstte kaç tane, yan taraflara kaç tane dizildiğinin bir önemi yok. E, tüm seçeneklerde de onların bir tane kenarını hesaplayacağımız için, e, bu durumu göz ardı edebiliriz. Yani çevreyi bulurken bu dört tane karenin iki kenarını hesaplayacağız. Diğer geri kalan karelerin bir kenarını hesaplamış olacağız. Buradan da çevrenin sekiz tane kenar ve onun ardından gelecek yüz doksan altı tane kenar olduğunu, yani iki yüz dört kenar olduğunu söyleyebiliriz. E, biz bir tane kenarı biliyoruz zaten. sıfır virgül onda beşti. E, buradan da çevrenin yüz iki metre olduğunu söyleyebiliriz.
Beşinci sorumuzda iki bin yirmi yılına ait Ocak ve Aralık aylarında A B C barajlarının doluluk oranları verilmiş. Grafikte bize Ocak ve Aralık'ın yüzde olarak doluluk oranı verilmiş. Aşağıdaki daire grafiğinde ise iki bin yirmi yılına ait Ocak ayının grafiği verilmiş. Buradan yola çıkarak Aralık ayının daire grafiğindeki A barajının derecesi soruluyor. Merkez açısı soruluyor. İşte buradan C'nin açısını bulabiliriz. yüz elli derece olmalı. Ve bize verilen buradaki dereceleri ve dilim miktarlarını orantılayabiliriz arkadaşlar. Açılara bakarak bunları söyleyebiliriz. Mesela burada K'yı otuz olarak düşünürsek derecelere göre barajların doluluk miktarına bu değerleri verebiliriz. Bu değerleri verdikten sonra bu bizim verdiğimiz değerler Ocak ayını temsil ediyor. Mesela Ocak, Ocak'taki A barajı yüzde otuz doluymuş. O zaman yüzde otuzu üç K oluyorsa mesela burada oran orantı yapmadan daha kısa bir sürede Şubat ayını bulabilirsiniz. Çünkü otuz üç K'ya denk geliyorsa demek ki K'yı on gibi düşünebilirsiniz. Onun için Şubat'taki yüzde on da K olmuş olur. Ama bunu gene oran orantıyla yapmak isterseniz gene Şubat'takini K olarak bulabilirsiniz. Ocak'taki B yüzde yirmi dört K'ya denk geliyorsa demek ki buradaki K da beş gibi düşünülebilir. E, o zaman Şubat'taki yüzde on beş doluluk oranı üç K olarak gösterilebilir. Ocak'taki C yüzde yirmi beş beş K'ya denk geliyorsa demek ki buradaki K da beş olarak düşünülebilir. Şubat'taki yüzde yirmi doluluk oranı dört K olarak temsil edilebilir. Biz Şubat ayındaki, daha doğrusu pardon yanlış söyledim, Aralık ayındaki doluluk oranlarını bulmuş olduk. E, Aralık ayındaki doluluk oranları bunlar. Bunları daire grafiğiyle göstermek istersek sekiz K üç yüz altmış derece yapıyorsa bize A'nın Aralık ayı merkez açısını soruyordu. O zaman K da buradan kırk beş derece olarak bulunmuş olur. Altıncı soruda bir pizzacının, e, bir Şubat tarihinde pizza çeşitlerini, e, onar tane satmış her bir çeşitten ve toplamda bin dört yüz kırk lira elde etmiş ve hangi pizzadan ne kadar satıldığına dair de bize daire grafiği verilmiş. Küçük boyun açısını buradan hemen seksen derece olarak bulabiliriz. Daha sonra Şubat ayı boyunca fiyatları değiştirmemiş ve toplamda dört yüz tane pizza satmış Şubat ayı boyunca. Ve hangi çeşitten ne kadar satıldığını da yüzde oranıyla bize vermiş. İstenilen şey ise şudur. E, pizzacı Şubat ayı boyunca Küçük boydan ne kadar para kazanmış? Bize tam olarak bu soruluyor. İlk önce bin dört yüz kırk lira içinden kaç tanesi küçük boya ait bunu bulabiliriz. üç yüz yirmi lira küçük boya aitmiş. Her birinden on tane sattığına göre demek ki bir tane küçük boy pizza otuz iki lira yapmaktadır. Bir tane küçük boyun pizzanın fiyatını bulduk. Şimdi dört yüz tane satılıyor. yüzde kırk beşi orta boy, yüzde otuzu büyük boy olmak üzere. yüzde yüz olabilmesi için yirmi beşinin de küçük boy olması gerekiyor. Demek ki yirmi beşi, yüzde yirmi beşi küçük boy olması gerekiyor. O zaman buradan dört yüzün yüzde yirmi beşini bularak Şubat ayı boyunca kaç tane küçük boy satıldığını buluruz. Ve bu miktarı küçük boyun fiyatıyla çarparak da Şubat ayı boyunca küçük boyun toplamda bize kazandırdığı fiyatı bulabiliriz. O da üç bin iki yüz olur. Buradan cevabı B olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda da, e, kutularımız raflara dizilmiş. E, rafın toplam uzunluğu üç tam onda iki metre olarak verilmiş ve kolilerimiz özdeş, kutularımız özdeş. Genişlikleri on iki kök beş santim. Şimdi burada şekilde dikkat edecek olursak, e, kutunun genişliği üç tane kısa kenara eşit. Onun için buradan bir kısa kenarın dört kök beş santim olduğunu söyleyebiliriz. E, bunu da takım olarak alırsak bir takım üç tane yatay bir tane dikey olmak üzere e, bunun uzunluğunu da on altı kök beş santim olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bize sorulan da e, bu rafa en fazla kaç tane kutu sığar diye bize soruyor. E, şimdi bir takım on altı kök beş santim. Rafın uzunluğu üç yüz yirmi santim. O zaman ben üç yüz yirmi santimin içinde kaç tane takım olduğunu bulabilmek için bölme işlemini kullanabilirim. Burada sadeleşme yaptıktan sonra yirmi kök beşi eğer istersem kök beş ile bunu genişleterek işlemime devam ederim. İstersem yirmiyi kök dört yüz olarak yazarak işlemime devam ederim. İkisi de aynı sonucu verir. E, buradan mesela bu bölme işlemini yaparsam kök sekseni elde ediyorum. Kök seksen de yaklaşık olarak sekiz virgülü bir sayı, dokuza oldukça yakın bir sayı. Buradan anlaşılıyor ki demek ki benim elimde bu raflarda toplamda sekiz tane takım var. sekiz tane takımım var. Şekli incelersek takımlar dik bir şekilde bitiyor. Yani üç tane yatayla başlıyor, bir dikle bitiyor. Şekli incelersek en son dikle bitmiş. Yani benim sekizinci takımım orada bitmiş. Ekstradan sağ tarafına üç tane yatay kutu konulmuş. He, demek ki bir tane takımda dört tane kutu var. O zaman otuz iki tane benim takımımdan gelecek. sekiz tane takımın içerisindeki kutulardan gelecek. üç tane de daha sonradan en sağ taraf takım haricinde konulan kutulardan gelecek. Yani toplamda bu rafa en fazla otuz beş tane kutu sığmış olur.
Sekizinci soruda bir kolinin içerisinde yeşil, sarı ve mavi renklerde yapboz parçaları var. Her bir renkten yirmişer tane varmış. Yani toplamda altmış tane var. E, Duru bu kutudan rastgele renkler seçerek bir tane yapı oluşturuyor. yirmi tane parçadan oluşan bir tane kule oluşturuyor. E, daha sonra fark ediyor ki bu oluşan kulede renkler birbirine göre farklı asal sayılardan oluşuyor. Renklerin adetleri farklı asal sayılardan oluşuyor. E, buna göre kalan yapboz parçaları arasından, yani kolinin içinden rastgele bir parça seçildiği zaman bu parçanın yeşil renkli olma olasılığı en az kaç olabilir diye soruyor. O zaman düşünürsek kolinin içindeki yeşiller daha az olmalı. O zaman Duru'nun kullandığı parçaların içindeki yeşiller daha fazla olmalı. Şimdi asal sayılarımıza şöyle bir göz attığımız zaman üç tane sayının yirmi yapabilmesi için sadece tek bir seçeneğimiz var. O da iki, beş, on üç. Bunun dışındaki üçlüler asla yirmi yapmıyor. Onun için demek ki bizim sayılarımız, parça sayılarımız iki, beş ve on üç. Ee, buradan yeşilin on üç olması gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü olabildiğince ne kadar fazla olursa kolide kalan miktarda o kadar az olacaktır yeşilin ve sorunun istediği ortaya çıkacaktır. Ee, burada ilk başta altmış tane parça vardı. Daha sonra Duru kule yaptıktan sonra kırk kaldı. Normalde her renkten yirmi tane vardı. on üçü yeşillerin on üç tanesi Duru tarafından kullanıldığı için geriye yedi tane kaldı. Demek ki kolinin içinde yedi tane yeşil kalmış. O zaman yeşil olma olasılığı yedi bölü kırk olarak hesaplanır. Dokuzuncu soruda bir raf üzerine birebir aynı olan vazolardan beş tane yerleştirilmiş ve bu vazo aralıkları, mesafeleri eşit. Ee, bize vazonun yüksekliğini de söylemiş. Kare prizma bir vazo bu. Ve vazonun yüzey alanı, ön yüzey alanı on altı x kare eksi dokuz olarak bize verilmiş ve istenilen şey ise soru işaretiyle gösterilmiş olan rafın toplam uzunluğu istenilmiş. Ee, burada inceleyecek olursak on altı x kare eksi dokuz iki kare farkı olur. Çünkü on altı x kare dört x'in karesidir. dokuz da üçün karesidir. Yani burada iki kare farkı var. iki kare farkından yararlanarak, bu özdeşlikten yararlanarak bu ifadeyi çarpanlarına ayırabiliriz. Çarpanlarına ayırınca dikkat ediyoruz ki vazonun yüksekliği dört x artı üçtü. O zaman alanı bu olabilmesi için genişliğinin de dört x eksi üç olması lazım. E, vazonun genişliğini bulduysak soru işaretini de bulabiliriz arkadaşlar. E, burada beş vazo dört aralık soru işareti beş vazodan ve dört aralıktan oluşuyor. E, bunları yerine yazarak düzenlediğimiz zaman dört x kare artı yirmi x artı yirmi beş olarak buluyoruz. Fakat şıklarda olmadığı için bunun kontrollerini yapıyoruz. Tam kare midir değil midir diye. Tam kare olduğunu gördükten sonra cevabın iki x artı beşin karesi olduğunu bulmuş oluyoruz. E, bu soruda da gene x yerine değer vererek cebiri kullanmadan da B seçeneğini bulabilirdik. Mesela x yerine bir değer verelim, üç verelim. üç sonucunda e, soru işaretinin aldığı değeri şıklarda arayabiliriz. Eğer birden fazla eşleşme olursa bu sefer x'e verdiğimiz değeri değiştirmemiz gerekir. onuncu soruda sarı ve mavi kareler verilmiş. Bu sarı karelerin alanı beş desimetre kare. Mavilerin alanı ise yedi desimetre kare oluyormuş. E, demek ki sarıların kenarı kök beş desimetre, mavilerin kenarı da kök yedi desimetre olur. Aşağıda da gri bir levha verilmiş. Bu gri levhanın kenarları tam sayı oluyormuş. E, buna göre bu gri levhanın şekle göre çevresi kaç desimetredir diye bize soruyor. Şekli incelediğimiz zaman levhanın uzun kenarı yedi, yedi tane maviden küçük, sekiz tane sarıdan büyük olmalı. Çünkü yukarıda yedi tane mavi bizim kenarımızı geçmiş, aşağıda ise sekiz sarı bizim kenarımızı geçememiş. Kısa kenar için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. üç tane maviden büyük, dört tane sarıdan küçük olmalı şekle baktığımız zaman ve bunları yerine yazdığımız zaman, çünkü biz karelerin kenarlarını biliyoruz. Ee, buradan karekökleri düzenleyip yaklaşık değerlerini bulunca on sekiz virgül ile on yedi virgül arasında sadece bir tane tam sayı var. Onun için uzun kenarın on sekiz desimetre olması gerektiğini söyleyebiliriz. Aynı mantıkla kısa kenar içinde bu düşünceyi devam ettirir, karekökleri düzenlersek yedi virgüllü bir sayıyla sekiz virgüllü bir sayının arasında sadece sekiz olabileceği için tam sayı olarak e, kısa kenarının da sekiz desimetre olması gerektiğini söyleriz. E, buradan yola çıkarak çevrenin elli iki desimetre olduğunu söylemiş oluruz, bulmuş oluruz ve bu şekilde cevaba ulaşmış oluruz arkadaşlar. Evet, on tane soruyu beraberce inceledik. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.